Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz puf böreği. Puf böreği için gerekli olan malzemeleri hızlıca saymak istiyorum sizlere. iki yemek kaşığı kadar margarin, tereyağı da olabilir. bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yumurta, üç neskafe fincanı kadar un, bir neskafe fincanı su. Hamuru yoğururken biraz az biraz fazla olabilir. Ve yeteri kadar peynirimiz var, içine koyacağız. Siz kıyma, patates de koyabilirsiniz. Ve bir parça da tuzumuz var. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle unumuzun tamamını yoğurma kabımıza alıyoruz. Bir adet yumurtamızı unumuzun üstüne kırdık. Biraz tuz ilave ediyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Sıvı yağını ilave ettik. Hamurumuzu bu şekilde yoğuracağız. E, suyumuz ılık. Yeteri kadar koyacağız. Hamurumuz kıvam alıncaya kadar. Biraz daha su ilave ediyoruz hamurumuzun toplanması için. Hamurumuz güzelce toparlandı. Kabımızdan aldık. Tezgahımızın üstünde güzelce yuvarlayarak rulo şekli veriyoruz. Hamurumuzu tezgahın üstünde rulo şekline getirdik. Hamur kesicimizle parçalara ayırıyoruz. Her bir parçayı beze haline getiriyoruz. Kabımızda bekletiyoruz. Bezelerimiz tamam. Bu hamurdan tam on altı adet minik beze çıktı. Şimdi bezelerimizin üstünü nemli bir mutfak havlusuyla kapatıyoruz. on on beş dakika bu şekilde dinlendireceğiz. E, Bezelerimizi unlanmış tezgahta bu şekilde açalım. Şöyle bezelerimizin büyüklüğü birer çay tabağı kadar oldu. Böylece bezelerimizi tamamladık. Hepsini birer çay tabağı büyüklüğünde açtık. Unlu tezgahta ve yeteri kadar unlayarak. Şimdi açmış olduğumuz her bir çay tabağı büyüklüğündeki bezemizin üstüne yumuşamış olan margarinimizden sürüyoruz. E, dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin seçiminize kalmış bir şeydir bu.
sekizer kat olmak üzere e, hamurlarımızı iki ayrı grup halinde üst üste aralarını yağlayarak yerleştirdik. sekiz kat birinde, sekiz kat da birinde var. Üstlerine biraz un serpiyoruz. Üst üste koyuyoruz ve şimdi hamurlarımızı bu haliyle, eğer e, vaktimiz yoksa, acelemiz varsa bir saat buzlukta, eğer e, vaktimiz var ise de e, bir gece buzdolabında tutuyoruz. Şöyle bir buzdolabı poşetinin içine yerleştirelim. Evet, bu şekilde buzdolabına kaldırıyoruz. Kaptan çıkarmış olduğumuz sekiz kat e, hamurumuzu, bezemizi altını bolca yağlayarak tezgahın üzerinde açıyoruz. Hamurumuzu bu şekilde büyüttük. Keseceğimiz aralıklarla peynirleri yerleştiriyoruz. İstediğiniz türde peynir kullanabilirsiniz. Kıyma ya da patates de kullanabilirsiniz. Bu şekilde peynirleri yerleştirmemizin sebebi üstünü kapatacağız ve o boşluklardan keserek çıkaracağız parçaları. Hamur ziyan olmasın, o kesildikten sonra yanlarda kalan parçalar atılmasın diye böyle daha pratik bir yöntemle yapıyoruz. Bıçakla kesebilirsiniz bu aralıkları. Tabakla da kesebilirsiniz ya da böyle bir kesme aparatınız varsa süslü olsun, kenarları tırtıklı olsun derseniz böyle bir aparatla da kesebilirsiniz. Öncelikle tavamızın içine yağımızı koyduk ve kızdırdık. Şimdi kesmiş olduğumuz puf böreklerimizi kızgın yağın içine atıyoruz. Kızartacağız. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Hemen servis tabağımıza alabiliriz. Çok fazla uzun sürmüyor kızarmaları. Onun için tavaya bırakıp başından ayrılmayın arkadaşlar. Puf böreklerimiz hazır. Kahvaltıda yerini aldılar. Afiyet olsun.